I was in Thailand for some reason to take the photo of backstreet lives.
Tayland seyahatim sırasında bir fotoğraf çektim. Arka sokak yaşantıları hakkında fotoğraf çekmek için uğraşıyordum.
I wondered how hard was the habits of the transsexual.
Transeksüellerin yaşamının zorluklarını merak ediyordum.
And I know.
Ve artık biliyorum.
When I turned a corner, I found myself in a dark street.
Köşeyi döndüğümde kendimi karanlık bir sokakta buldum.
There was a young woman in there.
Genç bir kadın gördüm.
I was walking quietly, and then the woman called me.
Sessizce yürümeye devam ettim. Kadın beni fark etti ve "Şşt yavrum, naber?
Shh, baby, what's up?
Hepsi senin mi?"
Is it all yours? Wanna taste me?
Ahlaksızca tekliflerde bulundu.
I was so surprised.
Çok şaşırmıştım.
The woman leaning on a blue car and her pimp standing close to her with blue pimp jeans.
Mavi bir arabaya yaslanmıştı. Mavi patron pantolonuyla yanında dikilmekteydi.
I stared at them once again and I realized that woman.
Onlara bir kez daha baktım ve fark ettim ki...
Mm, sorry, <laughs> man.
Pardon.
Oh my god.
Pardon.
<laughs> There was no woman.
Kadın değilmiş.
It was so,
Kusursuzdu.
Honey, wanna taste me? Huh? Is it all yours?
so amazing.
Kusursuzdu.